Ben evde çalışıyorum. Üç gündür internetimiz yok. En kısa zamanda düzelmesini istiyoruz. Mağdur durumundayız.
Şu an yurttayım. Sınava hazırlanıyorum. İnternet çekmediğinden dolayı veya olmadığından dolayı bazen de olmuyor. Giremiyoruz, mağduruz. <clears throat> Bunların artık çözülmesini istiyoruz.
Benim işletmem var internet üzerinden E, ama yaşanan kesintiden dolayı günlerdir işimi yapamıyorum. Müşteri hizmetlerini aradığımızda bize yanıtı cevaplar verip telefonu kapatıyorlar. Sorunun hemen çözülmesini istiyoruz. Çok mağdur durumdayız.
Telekom internetini kullanıyorum. Üç gündür kesinti yaşıyorum. Sınava çalışan bir öğrenciyim ben. İnternet olmadığından dolayı derslerime çalışamıyorum. Lütfen en kısa sürede bu arızanın giderilmesini istiyorum.
Ben evden çalışıyorum. Yaklaşık üç gündür internetimiz yok. Türk Telekom kullanıyoruz. Güya belirttiklerine göre genel bir arıza varmış ve düzeltme çalışmaları devam ediyormuş. Bu düzeltme çalışmaları her zaman oluyor. Her zaman bir bizlere altyapı çalışması yapıldığını belirtiyorlar. Fakat bu çalışmaların neye göre yapıldığını, ne için yapıldığını anlayamadık hala. Hiçbir düzeltme olmuyor. Aksine her gün daha kötüye gidiyorlar. Şu anda mağdur durumdayım. Evden çalıştığımdan dolayı işimi yapamıyorum. Konunun hemen düzeltilmesini istiyorum. Her gün her ay biz bu sorunları yaşıyoruz. Tarafımıza şöyle böyle bilgiler aktarıyorlar. Mağduruz yani. Düzeltilmesini istiyoruz.